Bizim bir tane çocuk var ya, ergen ihtiyar.
Jinekolog olan mı?
Ha, jinekolog, ergen ihtiyar.
Şimdi Fatih'in Müslümanlığı dahi tartışılıyor biliyorsunuz. Evet, yani sekreterine demiş, ben demiş bu Muhammed'in dediklerine inanmıyorum. Bunu söyleyen de Bayezid'in kendisi, oğlu.
Bir adamın sözüne inanıyor mu? İnanıyor. Atatürk için de Rıza Nur ne diyor? Cinsel ilişkilerde bulunmuştur diyor mu?
Diyor.
İnanalım mı?
Yani inanmamak gerekiyor bence.
Zübeyde Hanım'ın heykelinin olduğu taşın önünde secde eden bu ergen ihtiyar inanır mı o sözlere?
İnanmaz.
Neden? Çünkü işine gelmez. Bunların tamamı iftira. Ne Atatürk iddiası doğru, ne Fatih iddiası doğru. Fatih Sultan Mehmed Han'a Hristiyan diyen aşağılıktır. Ulan gerizekalı, ulan mal herif. Eğer Fatih Sultan Mehmed Han Hristiyan olsaydı Ayasofya'yı niye kiliseden camiye çevirirdi? Hiç kimse onu kiliseden camiye çevrilmesini beklemiyordu. Ama o camiye çevirdi. Eğer Hristiyan olsaydı Edirne'den itibaren Hızır Çelebilerden, Molla İshaklardan, Molla Ayazlardan, Molla İlyaslardan, Molla Güranilerden, Molla Fenarilerden ders alır mıydı? Ebul Vefa ile aralarında bir evlat kardeşlik olur muydu? Akşemseddin ona evladı Mehmet der miydi? Cami olarak yapılan Fatih Camii'nin avlusuna gömülen ama toplumsal baskıdan dolayı Hristiyan olduğunu söyleyemeyen Fatih Sultan Mehmet'in içinde yüzlerce haç figürünün hala bulunduğu Ayasofya'nın bahçesine gömülmek istemez miydi? Ama Müslümandır, ona dahi sahip çıkmıyoruz. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.